Eğitim setimizin ilk videosundan herkese merhabalar. Bu videomuzda Google My Business'ın işletme ekleme sayfasıyla beraber işletme eklemeyi göreceğiz. Hemen hızlı bir şekilde buradan bir işletme ekle diyoruz. İşletmemizin adını hemen hızlıca koyalım. Buradan şöyle gideceğim. Şöyle yapalım. Ee, Burada geldiğimiz zaman bakın görüyorsunuz var olan konumlar var. Yapı olarak burada çıkartıyor. Nereden eklemek istediğimiz zaman genel konsept olarak bir isim girelim. İsim gözükür. Sizin işletmeniz burada varsa eğer buradan direkt işletmeyi sahiplenebiliyorsunuz. Başkasının mail hesabında değilse. Bu adım yok. İşletmeniz sıfırdan oluşturuldu. Ben bir müşterimin hesabından göstereceğim bu kısımda. Hızlı bir şekilde ilerlememiz açısından şöyle e, işletme adımızı girelim. Şöyle girdik. Hemen hızlıca doldurmasını yapıyorum. Yardım Türk e, ambalaj ve temizlik ürünleri. Burada anahtar kelime geçirmeniz güzel olur. Ben genelde dikey çizgi kullanmayı seven bir yapıya sahibim. Burada da dikey bir çizgi kullandım. Ee, burada önemli olan noktalardan bir tanesi yaptığınız hizmetle ilgili bir anahtar kelime yapısı girmeniz. Bu sizde görüntüleme almada e, önemli bir etken sunacaktır. E, bir de şöyle de bir şey yapabiliriz. Bu Manisa'da bulunan bir firma. E, şöyle girmemiz daha güzel olur. Burada herhangi bir kategori seçiyorsunuz. Mesela kategoriniz A'dan Z'ye neyse e, bu konuda seçebilirsiniz. Burada neymiş? E, ambalaj ilk kategorimiz e, ambalaj olarak yapalım. E, yok. Temizlik e, ürünleri tedarikçisi. İleri olarak seçtim. Burada alakalı olması çok önemlidir. İleri dedim. Tekrardan hemen hızlı şekilde adresimizi kopyalayacağız buradan. Şimdi burada şöyle bir şey yapıyorum. Ben kısaltmaları sevmiyorum. Ee, burada titiz olmak önemli bir unsura sahip. Hızlıca dolduralım. Mahallesi, sokak, No altı, No altı iki nokta üst üste. Şu kısmı almayın, bu kısımda zaten yapı çıkacak. kırk beş bin beş yüz olarak posta kodumuzu girdik. İlçe Şehzadeler, ilde Manisa olarak girelim. Manisa olarak girdik. Hemen burada bakın öneriler de yaptı. Bunlardan hiçbiri deyip devam ediyoruz. Sizin işletmeniz yoksa. Burada diyor ki sizlere ofis hizmeti veya teslimat hizmeti sunuyor musunuz? Tabii ki evet. Buradan seçeceksiniz. Ben genelde burada e, Türkiye olarak giriyorum. Ama burada Manisa olarak da girebilirsiniz. E, hizmet bölgesi yapısında e, bulunduğunuz bölgede. Telefon numarasını hemen hızlı bir şekilde girelim. on dokuz doksan yedi. Web sitesi adresimizi hızlı bir şekilde e, girelim. Şöyle e, web site adresimizi de bulalım hemen. yardımtürk nokta com nokta tr. Burada önerim e, alan adınızı e, güzel bir şekilde girin. E, alan adınızda da verdiğiniz hizmetle alakalı e, kelimeler geçsin olacaktır. Müşterimizin isteği üzerine bu şekilde kurulmuş bir e, sistemimiz var. Tekrardan ileri diyoruz. Şimdi burada e, bazen sadece işletme videosu çıkar sizlerde. İşletme videosu çekmeniz gerekir telefonda. O adımda da bahsedeceğim ama şu anda e, iki adet sistem ile gideceğiz. Burada telefon kodu, e-posta. Telefon kodu ile gidelim. Telefondan gittiğimiz zaman burada ara seçeneği var, kısa mesaj seçeneği var. İkisini de seçebilirsiniz. E, arama olduğu zaman not alıp kodu girmeniz gerekecektir. E, seçeneği değiştir dedim. Burada e, alan adınızı girmiştiniz. Alan adınızın olması önemli bir nokta. Info ile ilerlediniz. Info mailinize bir mail düşecek. E, bu düşen maille de buradan direkt giriş sağlayacaksınız doğrulama kodu kısmına. Biz telefonla gidelim. Hemen e, ileri diyelim. Bu şekilde bir yapıda şu an e, mesajımız gitti. Hemen mesajımızı kontrol edelim. Mesajın gelmesi e, bazen zaman alabiliyor bu konuda. Birazcık bekliyoruz.
Ben bir taraftan müşterimle yazışıyorum. Hani mesajın geldiğine dair. Burada da zaten e, belirtmiş. Bilimler. Evet arkadaşlar, telefon numaramızı müşterimizle görüşüp aldık. E, burası direkt size geleceği için bu tarz yapabilirsiniz. Tekrardan ileriye diyoruz. Şu an çok güzel bir sayfa önümüze geldi. Pazar günleri kapalı olan bir işletme. Ee, buradan hemen pazarı kapatıyoruz. sıfır dokuz diyoruz. Ee, açılış saatini girdik. Ee, kapanış saati de sekizde kapanış veren bir işletme. Burayı kendinize göre doldurabiliyorsunuz. Yine cumartesi günleri de aynı. Ben hızlı bir şekilde e, içeriğini dolduruyorum. dokuzda da içeriğini dolduralım. Evet. Yani ekstra çalışma saatiniz vardır. Mesela öğle saatlerinde girmek istiyorsunuzdur. Çalışma saati ekleyerek öğle saatlerinde girişini sağlayabilirsiniz. İşletme açıklamanızda güzel bir e, işletme açıklaması yazmanız gerekiyor. Bu kısımda da biz hemen ChatGPT'den bir yardım alıp e, işletme açıklamamızı yazdıralım. Bu şey kısımlarında e, kullandığım ChatGPT kısımlarında da kullandığım yapıları sizlere direkt sunacağım. Bilginiz olsun. Evet. Hemen ChatGPT'miz bize hızlı bir şekilde yapıyor. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bunu buradan kopyalıyoruz ve ileri adımına tıklıyoruz. Burada fotoğraflarımız varsa fotoğraflarımızı seçiyoruz. Kapak fotoğrafları, diğer fotoğrafları burada ekleyebilirsiniz. Burada bize diyor ki sizler e, alan adınızla ilgili olarak G Suite'i kullanmak ister misiniz? Burada Gmail olsun, Drive olsun, Meet gibi uygulamaları ve beş terabayta kadar da depolama alanıyla beraber kullanabiliyorsunuz. Deneme süresini isteyen arkadaşlar deneyebilir. Aynı zamanda bir workspace eğitimimiz de olacak. Üst tarafta da etiketini bırakıyorum. Onu da izlemek isterseniz oradan izleyebilirsiniz. Buradan atla diyoruz. Hemen hızlı bir şekilde görünür olacak. Düzenlemeler doğrulanacak diyor. Şimdi burada bu şekilde bir yapıyla gelecek. Burada görüyorsunuz zaten. E, bu ortalama beş iş günü e, içerisinde doğrulanıyor.
Profiliniz aktif olmuş oluyor. Google My Business profilini açma kısmı, açma videosu şu anlık bu kadardı. Yine burada takıldığınız noktalarda e-postayla doğrulama yapabilirsiniz. E-postayla doğrulama çıkmazsa eğer e, Google işletme videonuzu çekip göndermenizi ister. Bu kısımda da bir eğitim seti e, kısmında da ilerleyen videolarda, ekstra olan videolarda bunu yapacağız. Telefondan çekip göstereceğim sizlere e, nasıl ilerlediği kısmında. Oradan da ilerleyebilirsiniz ama bunları yapmanız yeterli olacaktır. E, bu işletme profili kısmında e,
Saat on sekiz.
hızlı bir şekilde buradan Türkçe olana girelim. E, mail hesabımızı değiştirelim. Şu an buraya gelmiş olması gerekir. E, şöyle müşteri hesapları kısmına girdik. Evet, şu anda e, Yardım Türk e, noktamızda inceleniyor e, olarak gözüküyor. Buradan profili yönet dediğinizde ise e, ileriye şekilde burada profilinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Bu videomuz bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere. Diğer videoda da e, düzenleme e, ve öneriler kısmında güzel bir video olacak. Herkese e, diğer videoya iyi seyirler diliyorum. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum herkese de.